Saçlarımı kestirmen gerekiyor diyor. İşte küt olacak, şöyle olacak.
Belki de artık başka bir avı denemeli. Bunlardan birine bulaşmak çok riskli ama jaguar gerçekten aç.
Kuaför diyor ki tamam yardımcı olayım diyor. Koltuğa oturuyor. Kulaklığınızı çıkarmanız gerekiyor diyor. Hayat memat meselesi diyor. Çıkartamam.
Abi hayat memat meselesiymiş.
Kuaför sarışını hala çıkartır mısın diye ısrar ediyor. En sonunda sinirleniyor kuaför tabii bir on dakika falan.
Sizi şimdi anlaşacağız.
Tutuyor kulaklığı çekiyor. Sarışın kadın birden koltukta böyle titriyor, nefes alamamaya başlıyor ve orada ölüyor.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Herkes şok, kuafördekiler toplanıyor, ne oluyor falan. Kuaför kulaklığı alıyor, kulağına götürüyor.
Evet evet hissediyorum geliyor.
Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver.
Saçımı siyah boyayacağım ya, bu kadar zorbalamam saçımla.
Balıkla alakası yok asla. Bak benim karım da sarışın. Benim karım da sarışın, zorbalıkla alakası yok. Yani sarışın...
İlk kez yani zorbalıyorum sarışın olmak. Abi zaten erkekler çok seviyor sarışınlığı yani. İlk
Aslanlar var sarışınlar, ya esmer var sarışınlar. Babayla zor yarışırlar.
kez bir erkek tarafından zorbalıyorum şu an.
Yer misiniz?
Abi bana
Sonra bana diyoruz ki bu zorbalık yapma, boza yer misiniz diyor bak.
Bismillah.
Manyak mısın sen? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim de.
Bozoyu üreten bizleriz.
Siz misiniz boza üreten?
Evet.
Gaziantep'ten İstanbul'a kral kardeşim.
Mafya boza.
Mafyası ya, bizim ne işimiz var öyle şeylerle.